Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Değerli insanlar, bakın biz Kürt halkı herkes için canımızdan vazgeçtik, malımızdan vazgeçtik, dilimizden vazgeçtik. Herkese fedakarlık ettik. Bütün insanlığa, bütün halklara. Ama canımızı, malımızı, dilimizi bile feda ettiğimiz, güvendiğimiz insanlar, halklar bizi hiç kıymetimizi bilmediler. Bugün Kürt halkına bu vefasızlığı yapanlar bir gün gelecek milyonlarca insanın ölmesine sebep olduktan sonra eyvah diyecekler. Biz ne hata ettik. Bu insanlar, bu milletler bizim için meğer ne bedel ödemiş. Gözünü kırpmadan her şeyini vermişler bütün insanlar için. Ama biz ne yaptık? Bize güvendiler, biz adamları sırtlarından hançerledik. Vefasızlık yaptık. Onlara dürüst davranmadık. Bakın bu bir tarihi sözdür söylüyorum. Gün gelecek, bu kör düşüncelerinden kurtulmayanlar bunu diyecekler. Bu adamlar insanlık düşmanı, herkese düşman, herkesi birbirine kırdırıyorlar. Bilerek insanlığa barış, huzur ortamı getirmiyorlar. Tamam mı? Bilerek ötekileştiriyorlar. Birini sözden mutlu ediyor, birini de mutsuz ederek mutsuzluğu yaratıyor. Aslında mutlu edildiğini sanan en büyük darbeyi o da yiyor, farkında değil. Gün gelecek herkes yaptığı hatanın çok büyük bedelini ödeyecek ve pişman olacak. Ama o pişmanlık da iş işten geçecek. Tamam mı? Selamlar.